Evet, otelden ayrılıyoruz. Noxinn Delux Otel. Sayın Hanım, otel kaç odalık?
500.
500 odalık. Toplam kaç kişi?
Toplam 1500.
1500 misafir ediyoruz. Evet Sayın Müdürüm benim. Oteliniz harika. Ben bir araştırmacı, gazeteci olarak burada bir gün misafir kaldım. A'dan Z'ye her şeyi inceledim. Her şey süper, bir şey hariç. Yani o da nedir? O da misafirler özellikle yemeklerde çok aşırı bir israf oluyor.
Evet.
Siz yani otel işletmecileri, görevlileri olarak da aslında Türkiye'de bir girişim yapmamız lazım. Hani siz çalışanlar, buradaki yetkililer, müşteriye bir şey söyleme hakkınız da yok ama en azından biz duyarlı olarak yani israf bakımından yani otel süper, dört dörtlük, sadece kafama takılan o gelen misafirlerin yemeği aşırı abartılı tabağa doldurup yememeleri.
Evet, kesinlikle haklısınız. Yani biz de bunun için bütün uyarıları yapıyoruz ama pek dinleyen de olmuyor. Bu yüzden zaten belediye ile de işbirliği halindeyiz. Hayvan barınaklarına da gönderiyoruz. Belediyenin de araçları geliyor almak için, ayrıştırıp almak için. Biz de o yüzden zaten artan yemekleri de ayrı ayrı saklıyoruz ama misafirlerin arttırdıklarını maalesef kimseye veremediğimiz için onları da hayvan barınaklarına veriyoruz.
Evet, inşallah bu konuda sanırım Büyükşehir Belediye Başkanımız da diğer STK'larla birlikte özellikle Antalya turistik bölgede inşallah bu tür girişim de olur. En azından israfımızın Sayın Müdürüm. Gerçekten Noxinn Delux Otel harika bir otel. Personele sizlere efendim teşekkür ederiz. Saygılar.
Biz teşekkür ederiz.
Sağ olun.